Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle yazım kurallarına giriş konusunu işleyeceğiz. Hazırlık sınıflarında özellikle yazım kuralları konusunda en çok takıldığımız yer olan D'nin, K'nin ve M'nin yazımı ve bazı yazımı karıştırılan sözcüklerin yazımı ile ilgili konuşacağız. Yazım kuralları konusunda sizlere ilk olarak ifade etmek istediğim şey şu. Biz öğretmenler de yazım kurallarında Türk Dil Kurumu'nun belirlediği yazım kurallarına tabiiz. Ve Türk Dil Kurumu'nun yazım kuralları arkadaşlar sizin de sıklıkla başvurmanız gereken önemli bir kaynaktır. Şimdi D'den başlayacak olursak ki bu biz bitişik mi yazacağız, ayrı mı yazacağız, hocam biz bunu ne zaman ayıracağız, ne zaman bitiştireceğiz gibi çok soru işareti olan bir konu kafamızda, önemli bir konu. D'nin yazımı ile ilgili olarak öncelikli olarak bilmek zorunda olduğumuz 3 şey var. Yani 3 tip D var. Birinci tip D'yi konuşalım arkadaşlar. Birinci tip D bağlaç olan D'dir. Bağlaç olan D, hatırlayın lütfen sözcük türlerini işlerken hep şöyle deriz. İsim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç, ünlem. Yani D arkadaşlar, bağlaç olan D bir sözcük türüdür. Biz sözcükleri nasıl yazarız? Birbirinden ayrı yazarız. Dolayısıyla bağlaç olan D ayrı yazılan D'dir. Peki bağlaç olan D'yi ben diğer tip D'lerden nasıl ayırt edeceğim? Bunun için bir ipucumuz var. D'yi cümleden çıkardığımızda anlam bozulmuyorsa bu D ayrı yazılır. Şimdi burada aslında konuşmamız gereken önemli başka bir husus daha var. D'yi cümleden çıkardığında anlam bozulmuyorsa ayrı yazılır dedik. Bu noktada hep şöyle bir soru alırım ben. Hocam anlam bozulmuyor ve ayrı yazılabiliyorsak o zaman bu D'nin ne gibi bir görevi var? Yani aslında o kadar haklısınız ki D'yi cümleden çıkarttığımızda anlam bozulmuyorsa ifadesi biraz eksik. Çünkü anlam elbette ki daralıyor. Cümle aynı anlama gelmiyor. Ama vereceğim örnekte Bakalım nasıl bir hale gelecek D'yi çıkardığımızda. Sen de herkes gibisin cümlesindeki D ayrı yazılmış. Çünkü bağlaç olan D. Şimdi ipucunu deniyorum arkadaşlar. D'yi cümleden çıkartıp atıyorum. Sen herkes gibisin. Evet, sen de herkes gibisinle sen herkes gibisin doğru. Aynı şey değil. Ama baktığımızda cümlede bir tepe taklak olma durumu yok. Cümle iyi kötü vermek istediği anlamı veriyor. Dolayısıyla ben de diyebiliyorum ki bu D o zaman bağlaç olan D'dir ve ayrı yazılır. Peki bir tane daha deneyelim. Sende kalan kitaplarımı verir misin? Şimdi cümleden çıkarmayı deniyorum arkadaşlar D'yi. Sen kalan kitaplarımı verir misin? Sen kalan kitaplarımı verir misin mi demek istiyor cümle? Yoksa sende kalan kitaplarımı verir misin demek istiyor. İşte buradaki bozulmadan kastettiğimiz şey bu arkadaşlar. Cümledeki D'nin buradaki varlığı bulunma durumu eki olduğu için bitişik yazılması gereken D'yi ifade ediyor bize. O zaman hemen ikinci tip D'ye geçebiliriz. İkinci tip D'miz bulunma durumu eki olan D. Evet, ektir ve biz ekleri nasıl yazarız? Sözcüklere bitişik yazarız. Yukarıdaki örnekte olduğu gibi sende, evde, bahçede gibi bulunma durumu ifade eden D sözcüğe bitişik yazılır arkadaşlar. Bahçede oynayan çocuklar içeri girsin. Evet, deniyoruz ipucumuzu. D'yi cümleden çıkarmaya çalışıyoruz. Bahçe oynayan çocuklar içeri girsin. Anlam tamamen bozuldu. Dolayısıyla D'yi benim sözcüğe bitişik yazmam gerekir. Şimdi gelelim üçüncü tip D'ye. Üçüncü tip olan D de arkadaşlar yine bir ektir. Yapım ekidir. Yapım eki biliyorsunuz ki eklendiği sözcüğün anlamını ya da türünü değiştiren ektir. Hemen bakalım örneğe. Sınıfın gözde öğrencisiydi.
Ali Arda. Ali Arda'yı hepimiz hatırlıyoruz. Hazırlıkların devre birincisi. Evet, buradaki D'ye bakalım. Göz sözcüğünden göz isim kökü, isimden isim yapan bir yapım eki göreviyle gözde yapmış arkadaşlar. Nasıl öğrenci? Gözde öğrenci sıfat yapmış. Ek olduğu için biz ekleri nasıl yazarız? Tekrar soralım. Biz ekleri bitişik yazarız. D'nin yazımı böyle. Yine çok karıştırılan bir yazım konusu var ki o da ki'nin yazımı arkadaşlar. Ki'nin yazımında yine aynı teknikle gidelim. 3 tip ki'den bahsedeceğiz. Birinci tip ki yine bağlaç olan ki, az evvel öğrendik. Bağlaç bir sözcük türü. Dolayısıyla biz sözcükleri bitişik yazarız. İpucu. Hocam nasıl ayıracağım bağlaç olan ki'yi? Yine cümleden atsam olur mu? Hayır, olmaz. Bu sefer cümleden atmıyoruz. Eklendiği sözcükle beraber okuyoruz. Ama nasıl okuyoruz? Eklendiği sözcüğe ler ekini getiriyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken arkadaşlar cümle değil. Lütfen buna dikkat edelim. Cümleye getirmiyoruz. Sadece sözcüğe getiriyoruz. Eğer anlamlı oluyorsa sözcük bazında, tekrar ediyorum, bitişik yazılır. Eğer anlamsız oluyorsa ayrı yazılır. Yani bağlaçtır. Hemen deneyelim. Bilmiyorlar ki bugünler de geçecek. Şimdi tekrar ediyorum arkadaşlar, cümleye değil sadece sözcüğe getiriyorduk. Hemen getiriyorum. Bilmiyor kiler. Oo, evet olmadı. Bilmiyor kiler diye bir ifade olamaz. Dolayısıyla yakışmıyor ve bu ki'nin görüldüğü üzere zaten ayrı yazdık. Ayrı yazılması gerekiyor. Peki bir tane daha deneyelim. Yine bahçede oynayan çocuklarla ilgili olsun. Özledik bahçede oynamayı. Bahçedeki çocukları içeri alın.
Şimdileri getiriyorum. Tekrar ediyorum. Sadece sözcüğün üstüne getiriyorum. Bahçedekiler. Evet oldu. Gayet anlamlı. Bahçedekiler. O zaman bu bağlaç değildir. Ektir. Bitişik yazılır. O zaman ikinci tip ki'ye geçebiliriz. İkinci tip ki ektir arkadaşlar. Sıfat yapan ki'den bahsediyoruz. Sıfat yapan ki ektir ve biz ekleri bitişik yazarız. İpucumuzdan hatırladığımız kadarıyla zaten üstüne ne gelmesi gerekiyordu? Üstüne ler ekini alabilmesi gerekiyordu. Getirebilmemiz gerekiyordu. Saçındaki beyazları kapatmaya çalışma. Şimdi ipucu hemen devreye giriyor. Saçındakiler biçiminde bakıyorum. Oldu mu? Evet oldu. O zaman diyorum ki bu ektir ve bitişik yazılır. Üçüncü tip ki yine bir ek. Bu sefer aitlik ekinden bahsediyoruz arkadaşlar. Aitlik eki olan ki'den. Ektir ve yine bitişik yazılır. Seninki kafayı bana taktı. Evet arkadaşlar, buradaki ki aslında bir zamirdir. Nasıl zamirdir? Biliyoruz ki zamirler ismin yerini tutan sözcüklerdir ya da eklerdir. İsmin yerine geçtikleri için onları çıkarttığınızda onun yerine bir isim koyabilirsiniz. Yani buradaki ki aslında seninki kafayı bana taktı dediğimizdeki ki ya onun annesi olabilir, ya babası olabilir, ya arkadaşı olabilir, ya kardeşi olabilir. Ama bizi ilgilendiren nokta bunun bir ek olması ve bitişik yazılıyor olması arkadaşlar. Bu bir ektir ve bitişik yazılır. Bakalım, kontrol edelim. Seninkiler dediğimde, tekrar uyarıyorum, sözcük bazlı düşünüyoruz. Seninkiler dediğimde uygun oluyor mu? Oluyor. O zaman doğru bir kullanımla bitişik yazılmıştır diyebiliriz. Nispeten daha kolay bir sözcüğe geldik arkadaşlar. M, mi, mu, mü soru edatının yazımına bakalım.
Aslında bu çok kolay bir konu. Sadece bir nokta var. Orada birazcık karışıklık çıkabiliyor. Orayı anlatacağım size birazdan. Ona dikkat ettiğimiz müddetçe sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Dikkatinizi tekrar şu sözcüğe çekelim. Edat diyoruz arkadaşlar. Yani bu bir sözcük. Eğer sözcükse nasıl yazacağız? Ayrı yazacağız tabii ki. Sözcükler birbirlerinden ayrı yazılırlar. Gelecek konularda bitişik yazılan sözcükleri ve ayrı yazılan sözcükleri de işleyeceğiz. Ayrı yazılır ve arkadaşlar kendisi ayrı yazılmakla kalmaz. Bu birazcık sahiplenici bir edat. Üzerine gelen tüm ekleri de beraberinde ayrı yazdırır. Gelmiyor musun? Gelmiyor musun? Gelemiyorum, evdeyim, karantina altındayım. Şimdi burada dikkatinizi çekmek istediğim iki tane mami mumi var. İşte karışan nokta tam da burasıydı. Şimdi arkadaşlar bizim çok dikkatli olmamız lazım. Şimdi buradaki musundaki mu edattır. Soru edatıdır. Soru anlamını sağlayan da budur zaten. Dolayısıyla benim bunu ve üzerine gelen bütün şahıs ve zaman ekleriyle birlikte hepsini ayrı yazmam gerekiyor. Peki niye bunu bitişik yazdım? Bu da mımi. İşte her mımiyi bitişik yazmıyoruz. Onun soru edatı olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Sözcüğü bir açalım. Neden onu bitişik yazdığımızı şimdi anlayacağız. Sözcüğü açtığımda gelmek fiil kökü, üzerine gelen ek aslında ma, me olumsuzluk eki arkadaşlar. Biz çok iyi biliyoruz ki yor ekinin darlaştırıcı bir etkisi vardır ve ma, me'yi mımiye çevirir. Dolayısıyla buradaki ek edat olan mımi, mumü değil, olumsuzluk eki olan mame'dir. Ve bizim onu ayrı yazmamıza hiç gerek yok. Burada olduğu gibi onu bitişik yazmak zorundayız. Diğer musunu ayrı yazmak zorundayız. Peki bu mımıyı soru edatı her zaman soru anlamına geldiği zaman mı ayrı yazılır? Hayır. Mavi mi mavi gözleri vardı dediğimde Bakın yine ayrı yazdım ama burada soru anlamı yok. Ama bu bir soru edatı. Bazı pekiştirmelerde pekiştirme soru edatı yöntemiyle yapılabilir. Sözcüğün arasına soru edatı konur ve sözcük tekrar edilir. Bizim bunu da arkadaşlar göz önünde bulundurup bunları da ayrı yazmamız gerekiyor. Yazımı karıştırılan birkaç sözcükle dersi bitiriyoruz. Birkaç sözcük örneği vereceğim arkadaşlar. Bunlardan birincisi şey sözcüğü. Evet. Okuduğum yazılarda bu şey sözcüğüne çok takılıyorum ben. Çünkü çok basit bir şey yazım kurallarında. Belki de en basit konu bu. Ama nedense mesela karşıma böyle bir şey geliyor. Bir şey. Arkadaşlar şimdi bunu tek hamleyle bitirelim mi? Şey her zaman ayrı yazılır. Yani arkadaşlar istisnası yok. Bir şey, her şey, pek çok şey. Bunların hepsi ayrı yazılıyor. Bitişik yazılan hiçbir şekli yok zaten. Bir de şu yanlış, yanlış, yalnız, yalnız. O nasıl bir şeydi? O nasıl oluyordu? Hangisi hangisiydi? İşte bunu da bugün bitirelim arkadaşlar. Yanlış ve yalnız. Bunu öğrenmenin de çok kolay bir yöntemi var. Hemen bakıyoruz. Arkadaşlar kökü bilmeniz yetiyor size aslında. O yüzden kökü öğrenelim derim ben. Yanlışın kökü yanılmaktan gelir. Yalnızın kökü yalın yani tekten gelir. Bu ikisini bildiğiniz anda zaten yazım konusunda karıştırılacak başka hiçbir şey kalmıyor. Bir de bahsetmek istediğim bir sözcük daha var arkadaşlar. O da kiprik mi, kirpik mi? Bunu da kökten çözebiliyoruz. Arkadaşlar kirpik sözcüğünün kökü de gözümüzü kirpmekten geliyor. Göz kirpiyoruz. O yüzden kirpik denmiş. Dolayısıyla bu sözcüğün doğru yazımı da kirpik. Yazım kuralları konusunda bugünlük bu kadar. Devamında hepinizle görüşebilmek dileğiyle.